Merhabalar. Bu videoda SOLIDWORKS içerisinde görünüm oluşturma ve kaydetme işlemlerini inceleyeceğiz. Öncelikle sağ tarafta bulunan görünümler sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra oluşturmak istediğimiz görünüme benzer bir görünüm seçerek model üzerine sürükleyerek uyguluyoruz. Unsur ağacı üzerinde bulunan Display Manager ikonuna tıklayarak görünümler sekmesi altında eklemiş olduğumuz görünümün üzerine sağ tıklıyoruz. Açılan menüde bulunan görünümü düzenle seçeneğini seçtiğimizde sol tarafta görünüm kontrol paneli açılacaktır. Bu alanda gelişmiş seçeneğini seçiyoruz. Artık görünüme eklemek istediğimiz dokuyu resim formatında göz at butonuna tıklayarak tanıtabiliriz. Dosyayı açılan pencerede bularak açıyoruz. Seçtiğiniz doku otomatik olarak atanacaktır. Görünüme renk eklemek için aşağıda bulunan renk panelinden seçim yapabilirsiniz. Görünüm içerisinde herhangi bir doku kullanmadan da renk seçimi yapabilirsiniz. Bu sayede ihtiyaca göre yalnızca renk içeren bir görünüm kaydetmiş oluruz. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra görünümü kaydetmek için görünümü kaydet seçeneğine tıklama yaparak gerekli bölgeye kayıt işlemini sağlıyoruz. Daha önce kaydetmiş olduğunuz görünümlere sağ tarafta bulunan görünümler ikonuna tıklayarak kütüphane içerisinden artık erişebilirsiniz.